Hakan Fidan MİT'in başına getirildiğinde ilk tepki, hatırlarsınız, İsrail'den geldi.
İsrail'e.
Niye? Hakan Fidan'ın İran yanlısı olduğu iddiasıyla. Dolayısıyla şöyle dendi. Yani biz Türkiye ile, MİT'le, Mossad bazı bilgileri paylaşıyor. CIA bazı bilgileri paylaşıyor. Bu paylaşılan bilgiler şimdi Hakan Fidan'ın başında bulunduğu yapı tarafından İran'a, yani düşmanımıza aktarılabilir gibi bir şey ortaya kondu. Şimdi Hakan Fidan'a karşılık siz de karşı çıktığınızda, şimdi bir şey daha var.
Ensonhaber.com.
Hizmet camiasının bir de İran konusunda özel bir tepkisi olduğu görülüyor. Hatırlarsanız bu Şefkattepe'deki o karanlık kurulda, yani sanki İran'ın bazı operasyonları yürüttüğü ve bir takım hadiselerde rol oynadığı gibi bir şey var. Ya ben burada şunu söyledim. Yani Hakan Fidan'ı, yani İran yanlısı, İran'ın çıkarlarına hizmet ediyor gibi göstermek aslında Başbakan'a yönelik bir kuşku belirtmektir.
Ensonhaber.com.
Cumhurbaşkanına yönelik bir kuşku belirtmektir. Milli Güvenlik Kurulu'na yönelik bir kuşku belirtmektir. Dışişleri Bakanı'na yönelik bir, bütün hükümete yönelik bir kuşku belirtmek.
Ensonhaber.com.